Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size son günlerin çok tercih edilen, çok istek gören bir iğne oyası modelini anlatacağım. Son günlerde çok e, izleniyor, çok talep görüyor ve e, çok moda bir iğne oyası arkadaşlar. E, yoğun istek üzerine ben de size yapmak istedim. Herhangi bir aparat kullanmayacağım. E, normalde aparat kullanılarak yapılan bir model ama ben bu modeli direkt yazmaya yapacağım arkadaşlar. İki işi bir arada yapmış olacağız. Yani ayrı ayrı yapmayacağız. Tek seferde yapacağız. Hemen modelimizin yapımına geçeceğim. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız bundan sonra yapacağım bütün paylaşımlardan da anında haberdar olmuş olursunuz. Eğer videomu da beğeniyorsanız beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar iplerimin markası kırmızı ipimin markası Leylak, yeşil ipimin markası da Çizmeli. Bu iplerden çok memnunum. Numaralarını veremiyorum. Yani tonsilton olabiliyor aynı numarayı almaya gittiğinizde. Yazmanıza uygun bu renklerden tavsiye ediyorum. Bu markalardan kullanabilirsiniz. Hemen şimdi modelimin yapımına geçeyim. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şöyle düz yazmaya yapacağım. Kendini çok güzel gösterecek bir model çünkü. Ee, bu modeli aparat kullanarak ilk önce motif olarak yapılıyordu. Yapan arkadaşlarım var. Ee, ben direkt yazma yapacağım arkadaşlar. Bana da yapar mısın diye takipçilerim. Ben e, biraz daha kolaylaştırarak size modeli yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Şöyle ipimi sabitledim. Arada bir tane zürafa atlayarak ikinci zürafama geçiş yaparak şöyle bir köprü oluşturdum. Ve buraya yapraklarımı yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bunu motif olarak yapıp yazmaya ekleyen arkadaşlarım oldu. Genellikle öyle yaptılar ama ben direkt yazmaya yapıyorum. Hem e, gerçeğini aratmıyor. Aynı. Böyle daha kolay geldi bana. O yüzden bu şekilde tercih ettim. Şöyle devam edelim. Yaprak yapacağız arkadaşlar. Bakın kirpik yaptım. Aşağı indim. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Bu düğümler, ikinci düğümümü attım. üç tane olacak. Arkadaşlar bana destek olmak istiyorsanız videomu her biriniz birer like atarsanız, beğeni atarsanız ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Yani saygı çerçevesinde eleştiren de olabilir. En azından hatalarımızı düzeltebiliriz. Yorumlarınız benim için çok önemli. Olumlu ya da olumsuz. Tekrar arkadaşlar bakın e, yaprağımı yaptım. üç tane düğümlü yaprağımı yaptım. Sinek kanadı deniliyor buna. Tekrar bir e, iki tane daha yaprak yapacağım aynısından.
Şu anda ben e, yeşil kısmımı oluşturuyorum. Zeminimi oluşturuyorum. Bu modeli çok yapan arkadaşım oldu dediğim gibi. Ama ben direkt yazmaya yapılışını göstereceğim size. Evet, bakın ikinci yaprağımı da yaptım. Şimdi üçüncü yaprağımı yapacağım. Üçüncü yaprağımı yapmak için şöyle biraz yer ayarlamak için şunları bu tarafa çekiyorum. Bakın yer ayarladım orada. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram ve Facebook'tan. Facebook'u çok kullanamıyorum ama bana Instagram'dan D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Kanalıma da abone olmak tamamıyla ücretsiz arkadaşlar. Abone olup zili açarsanız e, bu paylaşımlarda, yani iğne oyası öğrenmek isteyenler beni izleyerek öğrenebilir. Ben de YouTube'dan öğrendim. Şimdi size öğretmeye çalışıyorum. Umarım faydalı oluyorumdur. Evet, bakın arkadaşlar. Yapraklarımı yaptım. Hemen yan tarafa geçiyorum. dört tane zürafa bırakıyorum ve ara çimen modelimi göstereceğim size. üç, dört. Bakın bu şekilde. Arasına nasıl bir çimen uygulaması yapacağım? Minik minik sinek kanatları yapacağım arkadaşlar. Bakın kirpik yaptım. Ee, pardon, zürafa yaptım. İçine batıp yukarıya çıktım. Burada bir tane minik bir kirpik yapıyorum. Ve tekrar içerisine batıyorum. Yukarı çıkıp düğüm atıp tekrar dip kısma geliyorum. Sinek kanadım oluştu. Yanına bir tane zürafa çekiyorum. Bir boşluk bırakarak aynı sinek kanadından bir tane daha yapıyorum. Evet, bu şekilde yukarı çıktım. Hemen yan tarafa iniyorum tekrar. Bakın arkadaşlar, bu şekilde dört beş tane aralarını yapıyorum ben. Bir tane daha yapayım. Diğer modelimizin yapımına geçelim.
Buraya kadar izlediyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi daha fazla uzatmama gerek yok. Ara çimen modellerim bu şekilde oluyor. Ben dört tane bu sinek kanatlarından yapıyorum arasına. Siz isterseniz artırabilirsiniz. dört tane ya da beş tane yaptıktan sonra yine dört tane zürafa yapıp yaprak kısımlarını yapıyoruz. Şimdi ben iplerimi keseyim. Kırmızı ipimi takıp geleyim arkadaşlar. Şuradaki fazlalık ipi de buradan alalım. Gözümüzü yormasın. Evet. Bu şekilde oluyor. Hemen kırmızı ipimi takıp geleyim. Evet, ipimi taktım. İpi yapmadan önce gerdirin biraz böyle arkadaşlar. Ondan sonra iğne oyası yapmaya başlayın. Şimdi bu yaprağımı ben şöyle aşağıya alacağım. Çünkü yine aynı yerlerden ipimi sabitleyerek şu yaprağımı başladığım yerden yine aynı zürafayı arkadaşlar. Yine kırmızı ipimi bağlıyorum. Ve diğer tarafta yine arada bir zürafa bırakarak diğer tarafa geçiş yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu şekilde yaptım. Ve hemen, evet, anlamışsınızdır herhalde arkadaşlar. Çilek modeli yapıyorum. Ee, çok arkadaşım denedi. Aparat kullanarak yaptılar. Sonradan yazmaya ekle, ekleyen oldu. Ama inanın hiç aparat kullanmadan bu şekilde de yaparsanız şahane görünüyor. Bakın e, köprümü oluşturdum. Kenara geldim. İçerisine dokuz tane böyle bu boyutlarda kirpik yapıyorum. Çileğinizin daha büyük olmasını isterseniz on tane de yapabilirsiniz. Ben dokuz tane yapacağım. Böyle kirpikler yapıyorum. Benim çilek yapma tarzım da bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Sonuç çok güzel çıkıyor. Denedim çünkü. Hem e, motiflerle de uğraşmayacaksınız. Yazmaya direkt gördüğünüz gibi böyle yapacaksınız. beş tane kirpiğim oldu. dört tane daha yapacağım. altı, yedi. Şöyle düzeltiyorum kirpiklerimi. sekiz ve hemen dokuzuncu kirpiğimi de yapıyorum. Evet. Tekrar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Evet. Şuradaki ipimden kurtulayım. Gözümü yoruyor çünkü onlar.
Evet. Devam edelim. dokuz tane kirpik yaptım. En son yaptığım kirpiğe batarak yukarıya çıktım arkadaşlar. Modelimi ters çeviriyorum ve çileğimi yapmaya başlıyorum. Yani bu ters çevirip zürafa yaparak bütün kirpikleri geçiyoruz. Aparat kullanmadan, motif yapmadan direkt yazmayı uyguladım. İnanın şahane oluyor. Yani motifli çilekle hiçbir farkı olmuyor. Yani ben olsam motifle uğraşacağım yere kesinlikle böyle direkt yazmaya yapardım. Ve bu yazmayı da bu modelden yapacağım zaten. Bakın burada biraz püf noktaları vereceğim arkadaşlar. Sona geldim. Ters çevirmeden yazmayı bakın şu içe batıyorum. İki kez yapıp burayı kapatmış oluyorum bakın. Şu köşeleri kapatmış oluyoruz. Tekrar çeviriyorum. Çeviriyorum ve modelimi yapmaya devam ediyorum. Yani zürafaları yaparak böyle zaten e, yaptıkça yaptıkça eksiliyor zürafalar. Bakın sona geldim. Sona geldim. Çevirmiyorum yazmayı. Tekrar şuraya batıp iki kez dolayarak kapatıyorum burayı. Bu şekilde ters çeviriyorum. Ve yine aynı şekilde devam ediyorum. Görüşlerinizi yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Siz de böyle yapmamı istediğiniz, çıkaramadığınız modeller varsa bana atın. Instagram'dan yapmaya çalışırım. Yani çevirmeden arkadaşlar. Çevirmeden şurayı hemen kapatalım. Evet. Kenarları da çev-, e, kapatmış oluyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Yapımı çok zevkli ve gösterişli güzel bir model oluyor. Özellikle de siyah yazmada şahane durdu. Evet. Bakın oluşmaya başladı. Ters çevirmeden hemen şöyle kapatıyorum. Devam ediyorum.
İzlerken e, arkadaşlar beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Yani önerilen videolarda çıkması için beğeni ve yorum şart. E, beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli o yüzden. Bakın yine çevirmeden şöyle alıyorum ipimi, sonra çeviriyorum. Sonlara doğru geliyoruz. Kenarlarına da kontür çekeceğim. Böyle de bırakabilirsiniz ama kontür çekince de şahane duruyor. Onu da göstereceğim size arkadaşlar. Evet, bu şekilde tekrar aldım ipimi. Son iki zürafam kaldı. İpim de bitiyor bu arada. Evet, tekrar ipimi alıyorum. Ters çeviriyorum. Evet, tekrar şu tepeye batıp son zürafamı da batarak çileğimi bitirdim arkadaşlar. Bakın bu şekilde bile şahane bir çilek modeli oldu. Kontür çekmek için uğraşmaya, uğraşmak istemeyenler böyle yapabilir. Bakın bu şekilde bırakabilirsiniz. Hani bu aparat kullanarak yapılanlar oluyor ya, hiçbir farkı yok. Şimdi ben kenarlarına kontür çekeceğim. Daha gösterişli olsun istiyorum. Ee, yine yapraklarımı aşağıya aldım. Kontür çekmek için dört kat ip kullanacağım arkadaşlar. Şöyle elime bir, iki, üç ve dört kat ipimi aldım. Hemen şuradan ben bu şekilde yapıyorum. Kestim. Bakın dört kat ip yaptım. Ve yine iğneme ayrıyetten ip koyacağım. Onun için de böyle ipimi gerdireyim. İğneme de ipimi takayım. Evet. İğneme ipimi taktım. dört kat e, iplerimi de aldım arkadaşlar. dört kat ipi aldım. beş, beşinci kat ipimi de buraya koyuyorum. Yani iğnemdeki iple birlikte tutuyorum. Ve şu dipten yine en dibe bakın şu ortaya batarak bu ipleri buraya sabitleyelim. İlk olarak karışık gibi gelmesi size çok basit. İpleri sabitleyin yeter. İyice sıkın. Şimdi açılmaması için ben bir kat daha e, bir tane daha düğüm attım. Açılmasını istemiyorum. Hemen şuradan bakın iplerimi toplayarak başlayacağım. Şu kenardaki bakın şu kenardaki kirpiklerimi böyle iki kez bir de ipi dolayın. İki kez doladım.
Kenardaki boşluklara, yuvalara zürafalar yaparak yukarıya kadar çıkıyoruz. İki kez ip dolarsanız çok güzel düşer. Bakın şöyle göstereyim. Yuvalara aynen bu şekilde yapa yapa geçiyoruz. Bakın arkadaşlar. Hiçbir aparat kullanmadan, motifi elimde yapmadan direkt yazmanın üzerine yapıyorum. Gerçekten gerçeğini aratmayan bir çilek modeli oluyor. Evet, en tepe kısma geldim. Nasıl göründüğüne bir bakın şöyle. Tepe kısma battım. Tekrar iki kez batıyoruz tepe kısma. Şöyle ipimi aşağıya almış oluyorum. Ve çeviriyorum ipimi. Modeli çeviriyorum. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Evet. Bu şekilde diğer kısmı da böyle kontür çekerek dip kısma kadar iniyoruz. Son zamanlarda yapılan en güzel iğne oyaları ve en çok tercih edilen, izlenen, yani benden de çok talep geldi. Yani bana da çok talep geldi yapmam konusunda. E ben de bu şekilde deneyeyim dedim. Çünkü daha önce bunu ben e, sipariş olarak da yapmıştım müşterime. E, bu an şu anda sipariş almıyorum ama. Bakın arkadaşlar, bu şekilde dip kısma da gelelim. Ve en dibe iniyorum yine. Yine iki kez dolayarak dip kısmında iğnemi bağlıyorum. Bakın ne kadar gösterişli olduğunu görün. E, kenarları kontür çekildikten sonra bir kat daha e, ben düğüm atıyorum. Şimdi buradaki ipleri kesip yakabilirsiniz. Ben iki kat attığım için yakma gereği de duymayacağım. Ama siz isterseniz kesin. Bakın şurada arkada kontür geçtiğim ipler var ya, onları hemen buradan tam kökten kesebilirsiniz. Hiç görünmeyecek şekilde. Açılma olmayacak zaten. Tam kökten. Bakın arkadaşlar, hiçbir şekilde kalıntı yok. E şimdi ne yapıyorum bunu? Yazmamı zaten yaptım bu şekilde. Bu yaprağı da bu şekilde yukarı alıyorum.
Bakın. Zaten ütüyü de vurunca paket gibi görünecek. Hiç ütüye de gerek yok. Bakın arkadaşlar nasıl güzel görünüyor. Gerçeğini aratmayan bir çilek modeli oldu. Dediğim gibi çileğinizi biraz daha büyük yapmak istiyorsanız ben dokuz tane kirpikle yaptım. İsterseniz on on bire de çıkarabilirsiniz. Bakın ben daha önceden bu modeli çıkarttım tabii ki. Nasıl yapıldığını size göstermek için şöyle geniş açıyla yine göstereyim size. Bakar mısınız arkadaşlar? Bakın şunları dokuz tane şöyle resim çekmek isteyenler şöyle çeksin. Resmini almak isteyenler. Onlar için. E, şimdi ben size şey söyleyeceğim. E, ilk olarak bunu başladım. Burada sekiz tane kirpik yaptım. Minik, daha yeni olgunlaşmaya başlayan çileğim gibi oldu. Bunlar dokuzar tane bakın. Biraz daha büyüğünü yaptım. Bu şekilde şahane bir model çıktı. Sizle yaptığım çileği de göstereyim. Tabi bu çilek daha büyük olmasının sebebi kirpiklerini büyük yaptım o yüzden. Böyle şahane çileğim çıktı ortaya. Çok güzel bir model. Siyah yazmada da efsane oluyor arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. E, motif yapmadan direkt yazmaya yaptım. Daha önce izlediyseniz eğer e, herkes motifli yaptı bunu. Ama ben böyle direkt yazmaya uyguladım. E şimdi bu ne kadara yapılır diye e, konuşacak olursak. Arkadaşlar ben bunu e, yapalı dört beş sene oldu. O zamanki fiyatla şimdiki aynı değil. İşçiliğinize de göre değişir. E, aynen bu aralıklarla yaparsanız, yazmayı da siz alırsanız seksen liraya yapılır diye düşünüyorum. Tabii fiyat vermekte özgürsünüz arkadaşlar. Herkes kendi fiyatını vermekte özgür. Benim güzel çiçek çileklerim. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Şöyle hepsini bir araya toplayıp göstermek istiyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.